Efendim Erdal Agros'tayız. Erdal Agros'ta bayram neşesini yaşamaya geldik. Bakalım neler var Erdal. Efendim Erdal Agros'ta bayrama özel Dimes ürünleri e, burada mevcut denildik. Alaçiftçi mısır ekmeği. Erdal Agros'ta muhteşem bir kampanya var efendim. Alaçiftçi pilavlık bulgur beş kilogram bir adet alana Dimes Osmanlı şurası bir litre. Yani şu. Efendim bayramda lezzetli yemekler, sağlıklı yemekler Ahsap zeytinyağlarıyla sizleri bekler. Efendim kalitesiyle, lezzetiyle Türkiye'ye damga vuran marka Torku e, bayram şekerinde de yine çok iddialı. E, sizler de Erdal Agros'ta bayram şekeri istiyorsanız cıvıl cıvıl standına bekliyoruz. Nerede o eski bayramlar? Erdallar Gros'ta yaşanıyor. Nerede o eski bayramlar diyenlere Erdallar Gros'a davet ediyoruz. Erkpa e, organizasyonuyla, Erkpa'nın katkılarıyla muhteşem indirimler sizleri bekliyor.